narsistler gerçekten de zehirli bir sarmaşık gibidirler. Sessizce ilerler, fark edilmeden alanlarını genişletirler. Fakat bir gün gelir ki, sömürebilecekleri bir dal, bir insan kalmaz etraflarında. Bu tip insanların sonu hep yalnızlığa varır. Hayatları boyunca her şeyi hazır buldukları için hiçbir becerileri gelişmemiştir. Artık kendilerini idame ettirmek konusunda yetersiz kalırlar. Dolayısıyla Öz bakımlarından sağlıklı beslenmelerine kadar hiçbir şeyi doğru düzgün yapamazlar ve bu da onları daha mutsuz, daha agresif, daha sıkıntılı bir insan modeline dönüştürür. Narsistlerin kaçınılmaz sonu içten içe çürüyen bir yalnızlıktır. Kendi bencil dünyalarında etraflarındaki herkes uzaklaşır. Onlardan geriye sadece boş bir kabuk kalır. Narsistler sonunda ne kadar büyük bir hata yaptıklarını fark ederler ama artık çok geçtir. Çünkü çevrelerindeki insanları yok ederek aslında kendi sonlarını hazırlamışlardır. Derin Zihin kanalına abone olmanız çevrenizdeki problemli insanlardan korunmanıza yardımcı olabilir. Lütfen abone olmayı unutmayın.